Açılış konuşmasını kısa kesmiştim çünkü çok konuşmacı vardı. Hepinize öncelikle tekrar geldiğiniz için, burayı şereflendirdiğiniz için, davamızda var olduğunuz için öncelikle çok çok teşekkür ederim. Türk olmamak zordur. Türklük çok zordur. Neden? Bunu çok güzel bir atamız şöyle söylüyor. Türk olmak zordur çünkü dünya ile savaşıyor. Ama Türk olmamak daha zordur çünkü Türklerle savaşıyor. Bizler Allah'ın izniyle kalbimizde alemlerin Rabbi olan Allah'ın imanı, onun Habibi Resulü İhsan Efendimizin sevgisi, Kur'an ve sünnet ışığıyla biz bu cihana adalet, huzur, refahın teminatı ve simgesiyiz. Rabbimiz de inşallah son nefesimize kadar aynı davada en istikrarlı bir şekilde yürümeyi bizlere ve ardımızdan gelecek nesillere nasip etsin inşallah. Bir Türk, iman eden bir Türk, savaşa, sevgiliye gider gibi gider. Mevlana Hazretleri'nin Şebi Aruz dediği sevgiliye buluşma olarak addedir. Biz Türkler kalbindeki iman, hedefinde hem Kur'an'ın vermiş olduğu ahlak ve kültür, hem kurucu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve önderliği davamızı her zaman taçlandırmıştır. Ahmet Yesevi'nin nurunu, Kur'an'ın ışığını, içimizdeki o mücevher bir iman ve akabinde hedefe giden o bir düğün edasıyla dünden bugüne taşıyan mükemmel bir mihengin sahibiyiz biz Türk olarak. Türkler dünyaya her zaman için mizan, adalet, huzur ve refah getirmiştir. İlk konuşmaya başladığımda Türkler kurtlarla aynı statüde demiştim ve bunu örneklemiştim. Çünkü biz Türk'üz. Düşmanımızla savaşacağımız zaman dahi asla gizli, suikast ya da farklı farklı arkadan vurmak gibi bir zihniyete sahip olmayan bir durumdayız. Bugün Türk dünyasında ciddi sıkıntılar olmakta. 1 Ekim 1949 maalesef bizler için hala kanayan bir attır Doğu Türkistan.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk bir şey söyledi. Bugünleri biliyordu. O günlerden de bunları izah etti. Çünkü ileri görüşlü bir liderdi o. Bir önderdi. Dedi ki, ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Biz Türk'üz. Bu dünyada dönen fırıldak gibi, tabancadan çıkan mermiden 4 kat daha fazla hızlı dönen bir dünyada adaleti sağlayan tek ülkeyiz. Mizanı sağlayan tek ülkeyiz. Bu ahlakı asla yitirmememiz lazım. Ve bizden sonraki nesillere bunu aşkla iyi taşımamız lazım. Bu Milli Birlik ve Gelişim Sempozyumunu bu yüzden düzenledik. Her ilde, her şehirde ve birçok ülkenin şehirlerinde bugün birçok organizasyonlar, birçok toplantılar var. Bu da onlardan bir tanesi. Bizim onlardan bir farkımız yok. Belki onlar bizden daha kalabalık. Ama biz şuna inandık. Bizler seferle memuruz. Zafer sahibimiz Allah'ın ve inananlarındır. Cumhurbaşkanım bugün konuşmasını yaparken bizi çok etkiledi. Zaten kanayan yaramızı iyice dağladı ve deşti. O dedesinin ve öğretmeninin, hocasının yaşamış olduğu o durumları anlatırken bizim seslerimiz titredi. Kendisine de hak veriyoruz. O anı tekrar tekrar yaşadığında bizlere hissettirdi. Biz Türk'üz. Muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur. Biz Allah'a iman ettik ve dört nala atımızı süreceğiz. Az bir topluluğuz. Belki 100 kişiyiz, belki 99. Sayılara hiçbir zaman takılmam. Hakan Başkanımız da az önce söyledi. Bizim çoklukla bir derdimiz yok. Bizim bir şeylerle de derdimiz yok. Bizim derdimiz gerçekten Allah'ın çok sevdiği kullarını şu düzende kıtlığın çok olduğu, açlığın çok olduğu, köleleşmenin çok olduğu bir dönemde ışık yakan bir hale getirmeye çalışıyoruz. Çünkü neden? O yüce kitabımızda alemlerin Rabbi olan bir tanem, eşim, sevgilim, sevdalım diye hitap edilen bir duygu, olgu var ya, Allah Habibim dedi, o da öyle yaptı. Kıtlık zamanı aç doyuran ve köle azat edendir dedi. Amellerin en güzeli. Hatta ifadesi şudur. Kur'an'ı Türkçe okuyup, kendi dilimde okuyup anlamaya çalıştığımda şu benim için ender yaşamış olduğum hazlardan bir tanesidir.
Ey iman edenler! Amellerin en güzelini haber vereyim mi? O an içimden Allah'la konuştuğumu hissederek ver Allah'ım dedim. Ve içimden şöyle diyorum. Biraz sonra ben bir şey öğreneceğim. Amellerin en güzelini bütün kainatı, 18 bin alemi yaratan Mevlam bana en güzel ameli söyleyecek. Tamamen odaklandım. Aklım, kalbim, ruhum, her şeyim o ana kilitlendi. Beled suresi 12. ayet diyor ki, sarp yokuş diyor ona. Çetin bir yol. Çetin bir yol ya. Yani herkesin kalkışacağı ama çok kişinin başaramayacağı bir şey. Nedir o? Okumaya devam ettim. Ama o ayeti 3 kere. Amellerin en güzelini haber vereyim mi? Rabbim dedim ver. Kıtlık zamanı aç doyurmak ve köle azat etmek. Düşündüm. Mide kıtlığı mı? Açlığı mı? Hayır. Evet o da var ama başka bir açlık. Vatan sevgisinin kıtlığı, komşu sevgisinin kıtlığı, güvenin kıtlığı, sevdanın, muhabbetin, imanın, itikatın kıtlığı ve bu dünyada adaleti sağlamanın, sağlayamamanın derdi içerisinde kendi nefislerine düşmenin, ilahlaşmanın modu. Ne açlar var değil mi? Nice kıtlıklar var. Bunu sıralamayacağım, uzatmayacağım. Ve kölelikten bahsetti. Ya yıl 2020 ne köleliği? Var mı kölelik diyoruz değil mi? Nefsinin köleleri. Mal ve mülkün, makamın ve koltuğun köleleri. İşte biz bütün bu köleliklerden ve köle rejiminden bir şeyleri kurtarmak, en azından başaramasak bile seferle memurum zaten, zafer senindir Rabbim deyip huzurundaki rahmet bahanelerimizi çoğaltmaya çalışıyoruz. O yüzden sözlerime son vererek tekrar şunu dile getirmek istiyorum. Bizler seferlerin en güzeline talibiz. Bütün dünyada başta Uygur Türklerimiz, Doğu Türkistan ve tüm Türk dünyası ve dahi Türklere niçin düşman olduğunu bilmeyen o akılsızlar da dahil olmak üzere. Hani bütün hepsini kasmıyorum lütfen. Burada A, B, C, Z şıkları yok. Çünkü hepsi nefsinin ve şeytanlarının kölesi. Biz bütün kıtlıkları doyurup, bütün açlıkları doyurup köleleri azat etmek için vira bismillah dedik. Sefer bizim, zafer sahibimizin. Hepinize tekrar tekrar çok çok teşekkür ederim.
Bizleri kırmadınız. Zamanınızı, vaktinizi bize ayırdınız. Bu kutlu davada varlığınızla bizi onurlandırdınız. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Sizleri en kalbi, en kalbi ama en kalbi duygularla selamlıyorum. Başta Doğu Türkistan Cumhurbaşkanımız Sayın Abdülvali Burhan Osman, Hakan Başkanım, Eyüp Başkanım ve tüm dava arkadaşları, tüm katılanlar, sempozyumda, panelde konuşmacı arkadaşlara ve bizi izleyecek tüm herkese şükranlarımı sunuyorum. Allah'ın ve Resulünün selam ve bereketi üzerinize olsun hane halkı.